Farkında mısınız bilmiyorum ama iki bin yirmi üç yılı başından beri Bitcoin'de boğa piyasası içerisindeyiz. Eminim birçoğunuzun beklediği boğa piyasası altcoin boğa piyasası. Gelin bugün boğa piyasasının ne olduğunu ve bu piyasa içerisinde neler olduğunu biraz daha irdeleyelim ve bu piyasayı daha iyi anlamanızı sağlayalım. Boğa piyasası dediğimizde birçoğunuzun aklına A T H geliyor olabilir. A T H dediğimiz şey herhangi bir ürünün yeni bir yüksek seviye kaydetmesi demek. Bunu Bitcoin için düşünecek olursak Bitcoin'in altmış dokuz bin dolar seviyesini geçmesi demek yeni bir A T H seviyesi kaydetmesi demek. Yani boğa piyasası dediğimiz şey piyasalarda yeni bir A T H gelmesine verdiğimiz isim değil. Boğa piyasası dediğimiz şey piyasa içerisinde yükseliş trendinin hakim olması, o anda o piyasada talebin arza baskın gelmesine verdiğimiz isim. Sırf bu sebepten dolayı birçok yatırımcı herhangi bir üründe A T H gelmediği için o anda piyasada bir boğa trendi yaşandığını fark etmeyip birçok yükselişi kaçırabiliyor. Her boğa piyasası ve her yeni A T H öncelikle küçük bir yükselişle başlar. Eğer bu küçük yükselişleri önemsemezseniz büyük yükselişleri de yakalayamazsınız. Sizlere daha önceki videolarda da anlattığım piyasa yapısını takip etmek burada en büyük yardımcılarımızdan bir tanesi. Bitcoin'in haftalık grafiğini açıp incelediğinizde on altı Ocak iki bin yirmi üç tarihi itibariyle piyasadaki düşüş trendinin tamamlanıp piyasa trendinin yükseliş tarafına döndüğünü göreceksiniz. Buna ek olarak altı Mart iki bin yirmi üç tarihinde ise bu düşüş trendinin kırılmasının ardından piyasa yapısını değiştiren direnç seviyesinin destek seviyesine döndüğünü fark edeceksiniz. Bu da videonun başında da söylediğim gibi Bitcoin'deki boğa piyasasını başlatan en önemli göstergelerden bir tanesi. Dolayısıyla Bitcoin grafiğini haftalık time frame'de incelediğinizde çok net bir şekilde Bitcoin tarafında bir boğa piyasasının, boğa trendinin hakim olduğunu göreceksiniz. Boğa piyasasının tam olarak dip noktasını bulmak çok kolay bir iş değildir. Demin sizlere göstermiş olduğum Bitcoin grafiğine bakacak olursanız aslında trendin döndüğü nokta Bitcoin'de yapılan dip noktadan oldukça uzak gözüküyor. Fakat buna rağmen piyasa trendi döndüğü anda piyasaya giriş yapmış olanlar bile bir yıllık süre içerisinde bugün itibariyle yüzde yüz onluk bir kazanç elde etmiş oldular. Yani paralarını ikiye katlamış oldular. Yani bir yükseliş trendi içerisinde para kazanabilmeniz için illa dibi yakalamanız gerekmiyor. Piyasa trendleri değiştiği anda bunu fark edip piyasaya giriş yapmanız demek aslında bu piyasada para kazanabileceğiniz anlamına geliyor. Bir başka örneği yakın bir zamanda gerçekleşen AVAX analizim üzerinden vermek istiyorum. AVAX grafiği üzerinde falling wedge dediğimiz düşen kama formasyonu oluşmuştu. Bu formasyonun oluştuğunu fark ettiğimde bunu hem Twitter'da hem de YouTube'da bir video çekerek siz takipçilerimle paylaşmıştım. Kimi zaman teknik analiz kullanarak bu şekilde dipleri yakalamak da mümkün. AVAX ben bu paylaşımı yaptığımda dokuz dokuz buçuk dolar civarlarında fiyatlanırken şu anda elli dolar seviyelerine kadar test ettikten sonra bugün dahi otuz altı dolar seviyelerinde. Yani o gün O düşen kamayı görüp bunu trade edebilenler parasını üç aylık bir süre içerisinde beşe katlamış oldular. Elbette her zaman böyle büyük fırsatlar yakalayamayabilirsiniz ama demin Bitcoin'de göstermiş olduğum piyasa yapısının değişimini fark etmeniz bile paranızı kolay bir şekilde ikiye katlamanızı sağlayabilir. Boğa piyasasını başında yakalamış olanlar bazen ayı piyasasında girmiş oldukları mental durumdan dolayı boğa piyasası içerisinde almış oldukları pozisyonları koruyamayarak ellerindeki pozisyonları elden çıkartmayı düşünürler. Önümüzdeki süreçte yaşayabileceğimiz boğa süreçlerinde eminim aranızdan bazıları bu duyguya kapılacaklar. Sahip oldukları kazançlarını ya da piyasaya çok yakından bakmaları dolayısıyla odaklanmış oldukları piyasa swinglerine bakarak korku ve endişeden dolayı gerçekten yüksek potansiyel barındırabilecek ürünleri ellerinde tutmayıp elden çıkartacaklar. Dolayısıyla boğa piyasasında iyi kazançlar sağlamak istiyorsanız aslında elinizde tuttuğunuz pozisyonları elinizde tutmaya devam edebilmeniz de önemli bir yetenek ve başarı olacak sizin için. Peki bunu nasıl yapabilirsiniz? Bunu yapabilmenin en önemli yolu grafiklerden biraz uzaklaşıp grafiğe daha uzaktan bakabilme yeteneği. Lütfen kulağınızı iyi açıp bu söyleyeceğimi iyi dinleyin. Size daha önceki videolarda trendlerin öncelikle düşük time frame'lerde ardından daha büyük time frame'lerde değiştiğini söylemiştim. Fakat boğa piyasası içerisinde zaman zaman düşük time frame'lerde trend dönmesine rağmen yüksek time frame'lerde trend dönmeyebilir. Dolayısıyla boğa piyasasında elinizde tutmuş olduğunuz pozisyonları korumak istiyorsanız boğa piyasalarının en az bir yıl sürdüğünü düşünecek olursak grafiği düşük zaman dilimlerinde değil daha yüksek zaman dilimlerinde takip etmek sizin elinizde tutmuş olduğunuz pozisyonları daha uzun süre tutmanızı sağlayabilir. Burada özellikle güçlü bir boğa sezonu içerisindeyken elinizde tutmuş olduğunuz ürünlerin grafiklerini saatlik ya da dört saatlik grafiklerde takip etmek yerine en az günlük grafiklerde takip etmenizi öneriyorum. Çünkü saatlik ve dört saatlik grafiklerde gerçekleşen swingler dolayısıyla zaman zaman trendler kırılsa ve stop avları gerçekleşse bile bir boğa piyasası içerisinde günlük ve haftalık grafiklerde kolay kolay bu trendlerin kırılmadığını göreceksiniz. Örneğin iki bin yirmi üç yılı başından beri devam eden Bitcoin'deki yükseliş trendine bakalım. Bitcoin'in haftalık grafiğini açtığınızda Bitcoin'in bir yıllık süre içerisinde bir defa bile bir önceki düşük seviyeyi kırmadığını göreceksiniz. Bu da daha düşük zaman dilimlerinde düşük seviyeler kırılmasına rağmen, yani trendler bozulmasına rağmen orta ve uzun vadeli trendin hiç bozulmadığı anlamına geliyor. Yani Bitcoin'de bir yıllık yükseliş trendi sapasağlam bir şekilde, güçlü bir şekilde devam ediyor.
Daha kısa vadeli planları olanlar daha düşük zaman dilimlerine, daha uzun vadeli planları olanlar daha yüksek time frame'lere odaklanmalı diyebiliriz. Yani bir yatırımcı olarak kendinize sormanız gereken soru şu: ben bu ürünü aldığımda bu ürünü ne kadar bir süre için elimde tutmayı planlıyor ve bu ürün için nasıl bir hedef belirliyorum? Örneğin Bitcoin'de beş katlık bir yükselişi hedefliyorsanız bu yükselişin birkaç ay içerisinde gelmeyeceğini başlangıçta biliyor olmanız gerekir. Örneğin ben demin sizlere göstermiş olduğum AVAX grafiğini saatlik on beş dakikalık grafiklerde takip etmektense minimum günlük grafikte takip etmeyi tercih ettim. O halde gerçek bir boğa sezonunu hakkıyla yaşamak ve boğadan olabildiğince büyük fayda sağlamak istiyorsanız ve planlarınız uzun vadeli ise grafiklere olabildiğince yüksek time frame'lerde bakmak sizin için faydalı olacaktır. Boğa piyasasında yapabileceğiniz en büyük hatalardan bir tanesi de zirveyi bulmaya çalışmaktır. Bu sadece boğa piyasasında yapabileceğiniz bir hata da değil. Bunun ayı piyasası içerisinde zaman zaman dibi bulmaya çalışarak da yapıldığını görüyorum. Geçtiğimiz boğa sezonlarında piyasa onlarca katına çıkarken parasını birkaç kez batırıp iflas eden bir sürü insanla karşılaştım. Bu konuda bana güvenin arkadaşlar. Eğer tepeleri bulmaya çalışır, grafiği açıp hele de shortlamaya çalışırsanız inanın bana kazandığınızın çok daha fazlasını piyasaya geri vereceksiniz demektir. Bir yükseliş trendi içerisinde short bulmaya çalışmak, bir düşüş trendi içerisinde long yakalamaya çalışmak piyasalarda yapabileceğiniz en aptalca şeydir. Piyasalarda para kazanmak istiyorsanız akıntının yani trendin gittiği yönde hareket etmeniz gerekir. Yani bir yükseliş trendi içerisinde bir düşüşle karşılaşıyorsanız burada düşünmeniz gereken şey o ürünü satmak değil, doğru bir alım noktası belirleyerek o noktadan alım yapmaktır. Boğa piyasası içerisinde düşüşler alım fırsatı iken ayı piyasası içerisinde yükselişler satış fırsatıdır. Ve son olarak boğa piyasasında en çok kazananlarınız boğa piyasasında salağa yatanlarınız olacak. Yani bazen piyasada hiçbir şey yapmamak, ölü numarası yapmak birçoğunuza daha büyük paralar kazandıracaktır diye düşünüyorum. Daha en başında planlarınızı yapıp hedeflerinizi belirlediyseniz açmış olduğunuz işlemlerle, almış olduğunuz coinlerle çok da fazla oynamamaya çalışın. Almış olduğunuz coinlerde miktar arttırımı yapmak hepinizi cezbediyor olabilir. Ama bu miktar arttırımını yapmaya çalışırken batan birçok insan gördüm. O yüzden eğer doğru coinleri aldıysanız, yatırım yapmış olduğunuz ürünlere güveniyorsanız, yatırım yapmış olduğunuz alanlarda bir hype varsa ve almış olduğunuz coin zaten sizin almış olduğunuz seviyenin üzerine çıktıysa onu çok da fazla kurcalamadan piyasayı haber akışları bağlamında takip etmeye devam ederek, sizlere daha önceki videolarda anlattığım piyasa yapısını takip etmeye devam ederek, grafiklere daha üst zaman dilimlerinde bakmaya devam ederek ve aynı zamanda bu kanalı takip etmeye devam ederek emin olun kazancınızı maksimize edeceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.